Merhabalar kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim nektarin reçeli. Hemen yapımına başlıyorum. Reçelimi 3 kilogram nektarinden yapıyorum. Güzelce kayıp dilimledim. Üzerine 3 kilogram şeker ekleyip bu şekilde bir gece dinlendireceğim. Şekerle birlikte suyunu bıraktı. Altını açıp kısık ateşte arada bir karıştırarak bir saate yakın kaynatıyorum. Bu aşamada şekerlenme olmaması için bir çay kaşığı limon tuzu ekliyorum. 5 dakika daha kaynattım. Şimdi kavanoz alıyorum. Ben reçelimi kışa saklayacağım için altını kapatmadan sıcak şekilde kavanozlara dolduruyorum. Kapağı gelecek kısmını peçete yardımıyla temizleyip kapağı sıkıca kapatıp kavanozu ters çeviriyorum. Daha uzun süre sıcak kalıp kapağı vakumlayabilmesi için üzerini bir örtüyle kapatıp bir gece bekleteceğim. Bu yöntemle güneş görmeyen bir yerde bir yıl boyunca bozulmadan saklayabilirsiniz deneyeceklere şimdiden afiyet olsun başka tariflerde görüşmek üzere